Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Matchday'i İngiltere milli takımıyla tamamlayacağız. Kaleci hariç tüm oyuncularım İngiliz. Matchday'de seçtiğimiz takımın oyuncularını oynatırsak hem daha yüksek formda oynamaktalar hem de fazla etkinlik puanı veriyorlar. Maç öncesi etkinlik puanını daha yüksek alıyoruz. İki maçta bakalım tamamlayabileceğiz mi? İki galibiyet alırsak matchday'i tamamlar ve 100 myclub parasını alabiliriz. İki maçta tamamlamaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? İşimiz rast gidecek mi? Haydi hemen ilk maçımıza çıkalım arkadaşlar. İlk rakibimiz Fransa geldi. Bakalım Fransa'dan oyuncuları var mı rakip arkadaşın? Seçtiği ülkenin oyuncularını oynatmış mı? Evet, yani full Fransa ile geliyor. Evet, hepsi Fransız oyuncular. Fatih Terim'i kullanıyor. Dizilişi 4-3-1-2 olan tarzı. Hani eskiden bu dizilişte de Fatih Terim gelmişti. Ve Fransız oyuncuları tercih etmiş. Güzel bir hamle. Hem formları yüksek olacak hem maç sonu yenilsek bile yine yüksek etkinlik puanı alıyoruz. Galip gelirsek bayağı bir etkinlik puanı veriyor ve iki galibiyette tamamlamış oluyorum ben de. Çünkü hani bir tane hariç gerisi full seçtiğim takım oyuncuları. Burada önemli olan maç değillerde rakip taraftan örneğin ev sahibi ve deplasman diye ikiye ayrılmakta burada maç değillerde. Ev sahibinden bir takımı seçiyorsanız deplasmandan oyuncuları kullanmamak gerekiyor. Seçtiğimiz takımın oyuncuları oynatırsak daha büyük avantaj sağlıyor bizlere. Maça Fransa başlayacak Benzema ile birlikte ben Harry Kane'i şöyle hafiften geriye doğru çekeyim. Ama rakip arkadaş bayağı bir bekledi. Evet, şimdi başladı. Ben ortadan kısa verkaçlarla gelir diye hemen forveti çekmiştim geriye. Uzun da atmadı. Direkt başlamadı da. Oo, kaleciye döndü. Ben hızlı çıkar diye bekliyordum. Rakip arkadaş kaleciye kadar döndü. Şimdi yarı alanımıza yok, hala gelmedi. Bayağı bir paslaştı kendi sahasında. Şimdi bizim alanımıza doğru topu attı. Bir an korktum dedim top mu çevirecek sürekli ve kaptık. Şimdi bir hızlı çıkma şansı. Biz doğrudan çıkıyorum ben. Yukarıdan bir koşu var. Michael Owen. Gol gelmedi ya. Dönen top. Ah, kalecinin üstüne. Direkten döndü Michael Owen'la şutumuz. Ya o gol olmalıydı ama. Aslında aşağı dönecektim. Bu sefer arkada büyük bir boşluk verdik. Benzema ile çok tehlikeli geldi ve kalecimiz çıkardı. Benzema şansı verdirmedik Griezmann'a. Şimdi bir boşluk yakalayabiliriz Harry Kane. Orada kontrolü sağlayamadı. Rakip çıkarken kaybetti.
Tekrardan aşağı doğru. Top bizde. Rashford'un koşusu var. Yetişir ona Rashford. Vur. 1-0 öne geçtik. Top bir an kaybeder gibi oldu topu ama önümüzde kaldı. Güzel bir gol vuruşuyla 1-0 öne geçtik. Maç hızlı başladı. Rakip arkadaş da tehlikeli geliyordu. 1-0 öne ilk yarıda geçmek güzel oldu. Ama rakibin de tehlikeli atakları var. Son şutu çekemese de kalemizin önüne kadar sık sık geldi. 2 gelir mi? Büyük bir boşluk. Michael Owen. Şöyle diğer köşeye doğru yollayalım. Ve 2-0 oldu. Goller peş peşe geldi. Yine orada büyük bir boşluk. Rakip baskı yapınca tabii arkada boşluk verdi. Michael Owen da hızlı oyuncu. Hemen savunma arkasına doğru koşuyu yaptı. Griezmann'la rakip arkadaş free kullanacak. Dakikalar da yani 54. Ha, free kullananı değiştirdi. Bakalım kimi seçti? Mbappe. Bakalım nasıl vuracak Mbappe ile. Kaleci Alisson. Kaleyi buldu ama tabii zayıf bir şut oldu. Henderson. Şimdi Robson'ın bir koşusu var. O koşuya güzel bir pas attık. Gelir mi bir kafa? Ama dönen önümüzdeydi. Tamamlayamadık. Kafa vuruşu da gelmedi tabii Owen'dan. Owen geçti. Bir şut şansı. Kaleci. Zor bir pozisyondu. Gelişine vurdu ama tabii kaleci kurtardı. Şimdi rakip geliyor. Ama Gomez iyi girdi. Stoperlerimiz bugün bu maçta çok iyi. Robson'la kaptık topu. Beckham'a geçmedi orada. Gelir mi bir şut? Rashford orada bir pas, top kaybı oldu rakip arkadaştan. İyi tamamladı. Hani açısı fena değildi. Güzel bir şut çıkardı. Ve 3-0 yaptık. Dakikalar 79. İyi maç oldu. Yani bizim için güzel bir maç oldu. Bakalım etkinlik puanı ne kadar alacağız. Şimdi farklı galibiyet olduğu zaman yani tek farkta daha az veriyor. Farklı galibiyette daha fazla etkinlik puanı vermekte. Şöyle Beckham'la bir denedik ama yok olmadı. Şimdi maç sonu bakalım etkinlik puanı ne kadar verecek. 9 şut 5'i kaleyi bulmuş. Derecemizi 4 derece kadar arttırdı. 2972 etkinlik puanı aldık. Gayet güzel. Bir galibiyette maçtayı tamamlayabileceğiz. İkinci rakibimiz de İngiltere geldi. Karşılıklı İngiltere İngiltere. Bakalım rakip arkadaş İngiliz oyuncuları oynatıyor mu? Oynatıyor. Güzel bir kadrosu var. 4-3-1-2 dizilimiyle gelecek. Maça rakip arkadaş Harry Kane'le başlıyor. İkimizde de Harry Kane var. Bakalım hangi Harry Kane gol atacak bu maçta? Rakipteki mi bizdeki mi? Kanattan geldi Davis'le.
Bir pas. Kaleci Alisson'da kaldı. Pası. Top yine bizde. Michael Owen şöyle aşağı doğru oyunu bir açmamız lazımdı. İyi çıkıyoruz şu an. Bir ara pası. Gomez'den bir şut gelmedi. Aman Gomez, şimdi geri gitmen lazım ama kontra yiyebiliriz. Stoper Gomez'i ileri yolladık. Orada Campbell yetişti. Hani Gomez'in çıkmasından dolayı bir gol yeme şansımız vardı ama Rashford için kötü bir pas oldu. Biraz daha sert bir pas olsaydı Rashford'a ulaşabilirdi. Hadi be. İyi bir ara pası attı rakip arkadaş. Rakipteki Harry Kane golü kaydetti. Bizdeki atamadı ama rakipteki attı. 1-0 öne geçti rakip arkadaş. Şöyle bir ara pası. İçeri doğru bir pas versek. Ama çok kötü bir pas verdi. İstediğimiz pası veremedi. Yoksa pas isabetli olsa dokunacak, golü atacaktı. İlk yarı 1-0 yenik kapattık. Santra taktiği deneyelim. Tekrardan yukarı. Gerrard'la bir derin bir pas. Rashford'a bu sefer iyi oldu. Pas ve 1-1. Yani ilk yarıda denedik. Pası güzel atamamıştı Rashford. Şimdi pası doğru attı ve 1-1'e erkenden getirdik. Daha ikinci yarının başında ve bu oyundaki ilk şutumuz gol oldu. Rakip arkadaşın da tek şutu vardı. O da gol olmuştu. Şimdi eşitlendi her şey. Geçmedi dönem bizde. Ah bir free kick falan olsaydı. Beckham orada yerde kalmıştı. Rakip iyi geldi kanattan. Henderson'u da ortadan ceza alana doğru sokmaya çalışıyorum. Herhangi bir ortaya karşılık. Henderson'a çarptı orada. Kaleyi bulmadı şut. Bizim için bir hızlı çıkma şansı var. Ama bizde kalır mı? Rakipte Lampard. Orada bizim oyuncuya tosladı. Şurada bir boşluk var. Arkaya doğru geldi ama aşağıda bir boşluk Robson'la. Şöyle bir pas atsak ama yapma Rashford, çok uzakta kaldın. İçeri doğru kat etmedi Rashford. Ben içeri kat edeceğini tahmin ederekten o pası vermiştim. Geçmedi. Ama dönem bizde iyi baskı kurduk. Çok iyi baskı kurduk. Şu baskıdan bir golü bulmamız lazım.
Geçmedi pas. Yine baskıyla alır mıyız? Aldık aldık, top bizde. Gerrard sakın. Gerrard kaybetme. Kaybettik. Aa, bizim oyuncunun topuğuna falan çarptı. Top yine önümüzde kaldı. İkinci yarı çok iyi baskı kurduk. Ama şu pas geçmedi. Dönüp verecektik ara pasını. Rakip tehlikeli geldi. Gomez. Owen da yorulmuş. Owen da yoruldu. En ileri uçtaki adamımız. Rashford. Owen kırmızıyı yaktı. Hadi Owen. Şöyle bir ara pası. Yorgun Owen. Olacak iş değil. Kaleciden döndü ama dönen yapsın. Ver pası. Geçmedi. Tekrardan Robson'da şöyle bir fake şut deneyelim. Bir orta yapalım. Ha, orta çok az, çok kısa kaldı. Kısa pas oldu resmen. Bir uzağa doğru orta yapamadı. Owen'la da ayağımıza gelen şansı değerlendiremedik. 1-1 bitti. Etkinlik puanını bakalım ne kadar verecek. İkinci yarı büyük baskı kurmuştuk ama ne yazık ki galip gelemedik. Çok fazla şut çektirmedi rakip arkadaş. Derecemizi de tabii beraberlikte bile düştü. Az önce aldığımızdan daha fazla kaybettik. 2008 verdi. Ne yazık ki yetmedi. Tabii. Ama bayağı bir yaklaştık 5500'e. Hemen şöyle bir hediyeleri alalım. Bir toplam puanımıza bakalım. 5500 myclub parasını alacaktık ama 5500 olmayacak. 4980'de kaldık. Üçüncü rakibimiz İngiltere. 3 rakibin 2 tanesi İngiltere geldi. Bakalım İngiltere'den de oyuncular var ağırlıklı. Kötü pas attı rakip ama Vieira top bizim önümüzde kalmadı. Çıkarken bir baskıyla topu kazandık. Büyük bir boşluk var. Harry Kane at şunu. 1-0 oldu. Harry Kane'le biraz yerden tehlikeli bir vuruş attım. Yaptım kendim adına ama golü bulduk. Harry Kane'le golümüzü attık. Geçen maç gol kaydedememiştik Harry Kane'le. Bu maçta 1-0 öne geçirdi bizi. Rakip iyi geldi. Rakip çok tehlikeli geldi. Şut çekemedi. Korner olması lazım. Yani hızlı bir şekilde cevap verecekti. Şu Gerrard'ı ben kaleye doğru yaklaştırayım. Tam da Gerrard'a geldi. Yine korner. Bize çarptı. Az önce korneri etkili kullanmadı rakip arkadaş. Gerrard da kullanıyor. Ben de şöyle Gerrard'ı biraz çekeyim. Biraz da sola çekelim. Değiştiriyor. Alexander Arnold da kullanacak bu sefer.
Arkaya doğru yaptı. Yine uzaklaştırdık. Şut mu çekecek? Dönen bu sefer bizde. Haydi aşağı doğru. Michael Owen'la geliyoruz. Taşı, hadi Michael Owen. Yukarı doğru pas vereceğim. Verdik. Rashford'la 2 yaptık. Hep aklımda yukarıya pas vermek vardı. Aslında Harry Kane'e verecektim ama Rashford'a gitti. Rashford da güzel bir gol vuruşuyla 2-0 öne geçirdi. Bir kontra atak, tabii korneri tamamlamak lazımdı. Topu kornerde kaybedersek tabii kendi alanımızda çok büyük boşluk veriyoruz. Mount'la iyi geldi. Solda boşluk vardı ama ayağından orada biraz açtı topu. Büyük bir boşluk var. Michael Owen. 3 gelir mi? Geldi. Michael Owen'la 3'ü bulduk. Bu maçta Michael Owen bayağı etkili oynuyor. Asist yaptı, gol attı. Hızlı bir futbolcu. Rakibin arka tarafında verdiği boşlukları iyi değerlendirdik. Maguire falan var rakipte de. Çok hızlı bir stoper de değil. Kaptık orada. 4 gelir mi? Geçmedi. Gerrard ama yine kaybetti topu. Ayak uzattı, dokundu. Kazandı topu. Gerrard'a doğru. Henderson'a şöyle bir dönelim. Güzel döndü. Beckham'a tekrardan geçti. Yukarıdan bir koşu var. Campbell yaptı o koşuyu. En azından taça çıktı. Taşı biz kullanacağız. Eğer o top kaybetseydi Campbell da ileride kalmıştı. 3 şut, 3'ü de kaleyi bulmuş. Gol oldu. Bizim adımıza güzel bir ilk yarı geçti. 3'te 3 yapmışız. Özellikle Michael Owen çok etkiliydi. İyi boşluklar yakaladık. Rakip savunma çok ağır kaldı. Yani biri Maguire'dı ama diğerine çok dikkat edemedim stoperine. Kornerden yakalandı. Ara paslarımızda Michael Owen iyi kaçtı arkaya. İlk golde de Harry Kane atmıştı. Şöyle bir santradan yine bir deneyelim. Kanada doğru atalım. Şu derin bir pas. Rashford'a doğru yetişir. Çekemedik Rashford'da ama korner olması lazım. En azından bir korner. Bir falso şut çekebilir miyiz? Acaba öyle bir gol atma şansımız olur mu? Pası çok kötü attı. Beckham. Tekrardan çekeceğim Beckham'la. Gel Beckham. Şut şansı aradık. Ama olmadı. Yani kafayı koymuştum Beckham'la şut çekmeyi. Zorladık ama iyi bir vuruş gelmedi. Kaleyi de bulamadık. Ortaya. Beckham'dan bir top kaybı geldi.
Michael Owen pas attı ve golü attı. Ben bir an dedim Michael Owen şut mu çekecek ama iyi düşündü. Harry Kane'e döndü ve boş kaleye atar gibi oldu. 3-1. 72. dakikada golü yedik. İstediğim çıkış olmadı ama yine top bizde. Geçmedi. Beckham. Şöyle yukarı bir boşluk. Ya şu pası geçirmesi lazımdı. Cidden bomboştu. Vieira ile geliyor. Olacak iş değil, olacak iş değil ama. Ay, pas nasıl geçti oraya ve Michael Owen 3-2'ye getirdi. Üst üste goller yedik. Ya 3-0'dan maçı veriyoruz sanki. Oyun rakip arkadaşa döndü. Çok gol kaçırdık. Kaçırdıklarımızı arayacağız. Yani 3-0'dan maçı vereceğiz elimizle. Çıkamadık Henderson'la. Top bizde. Yani oyun döndü. İlk yarı başka, ikinci yarı bambaşka bir oyun var. Uzunla çıktı Pickford'la. Ha, top bizde. Rahatız. Şöyle bir ortaya. İyi geldik ama. Geçer Harry Kane'e. Kaleci. Çok net pozisyonu kaçırdık Harry Kane'le. Yorulan da oyuncumuz vardı. Kırmızı yaktı birisi. Michael Owen mıydı acaba? Evet, Michael Owen'mış. Yedeklerde Greenwood'umuz var. Forvet hattını komple değiştireyim en iyisi. Sancho'yu da Rashford'un yerine alalım. İleri üçlüyü değiştirelim. Daha dinamik, enerjik oyuncularla değiştirdik. Çünkü ileride baskı falan da yapıyorum ben. Çok yoruluyor bende forvetler. Beckham'la bir şut şansımız var. Beckham, Beckham. Az farkla avuta çıktı. Kaleyi bulmadı. Yani dördü atamazsak işimiz vahim. Rakip arkadaş çünkü bir ara pası atıyor. Kaleciyle karşı karşıya kalıyor ve golü kaydetti. İki tane gol yedik kötü bir şekilde. Yukarı pas vermedi. Ortaya döndü. Top bizde. Son atak bizde. Yetiş Greenwood. 4 olmadı. 4 olmadı. Kaleci çıkardı. 4'e çok yaklaştık. Oyuna sonradan dahil ettiğimiz üçlü bir dördüncü golü bize attırabilirdi. Ama şuna bir kafa gelir mi? Sancho yapma.
Çok net bir pozisyon. Bomboştu. Kazandık ama 4 de olabilirdi. Son anlarda 2 tane çok net pozisyonumuz vardı. Olmadı. 8 şutumuz varmış. 5'i de isabetli. Gayet güzel bir maçtı. Derecemizi de bir tık arttırdı. Ve etkinlik puanı 2751 aldık. Tek farklı galibiyet aldığımız için yani ilk maçta farklı galibiyette daha yüksek vermişti. Hemen sözleşmelerimizi uzatalım. Ve son olarak hediyelerimizi alalım. 5 yıldız özel antrenör, 100 myclub parası, yönetim beceri desteği ve 1500 etkinlik puanı 7700'e çıkmışız. 6000 yapmak yeterliydi. myclub parası için 5500, yönetim becerisi için 6000. Biz fazla bile yaptık. 2 maçta bitmedi. 3 maçta bitirdik. Güzel maçlar oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşçakalın.